Kendilerine yakın gördükleri bazı sivil toplum örgütleri var. Yani gittiklerinde kiminle karşılaşacaklarını biliyorlar. Kimin görüşü nedir, o ne söyleyecek onu biliyorlar. Oralara gidiyorlar. Pazar yerlerinde, çarşıda, esnafta gitsinler bir konuşsunlar, sohbet etsinler. Ne diyorsunuz diye bir sorsunlar. Biz dolaşıyoruz ve gittiğimiz her yerde ben il başkanlarımıza da, e, il başkanlarımızla da konuşuyorum. İl ziyareti yaptığımız yerde de soruyoruz. En son ne zaman M H P'li ya da A K P'li milletvekili gördünüz diye soruyorum. Vatandaş görmemiş. Ama giderseniz ticaret odasına, sanayi odasına, bazı sivil toplum örgütlerine, evet oralar ziyaret ediliyor. İlk yaptığımız şeylerden bir tanesi yirmi, otuz, kırk milletvekilinin illeri ziyaretleri oldu. Birçok il bu şekilde ziyaret edildi. Orada da gidildiği zaman sadece il merkezinde kalınmadı, ilçelere gidildi, büyük beldelere gidildi, köylere gidildi. Tek bir günlük ziyaret olmadı, bazen iki gün, bazen üç gün kalan, süren konaklamalı ziyaretler oldu. Bu arada Doğu Masası kuruldu. Doğu Masası kapsamında batıdan ya da işte parti meclis üyelerimizden, milletvekillerimizden Doğu illerine gidişler oldu. Sonra ekonomi masası, esnaf masası o kapsamda gidenler oldu. Şimdi İç Anadolu ve Karadeniz masalarını da kurduk. O kapsamda da yine şeyler oluyor. E şimdi meclis tatil. Normalde siyaset yazın daha düşük tempolu olur. Hani geleneksel olarak böyledir. Ee, biz her hafta grup toplantılarımızı başka bir ilde yapıyoruz. Geçen hafta işte Erzurum'daydık. Şimdi önümüzdeki hafta Edirne'de olacağız. Dolayısıyla bizde tempo düşmedi. Biz tempoyu arttırıyoruz. Bir yandan seçimin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Hani Türkiye'nin durumu içler acısı. Bir yandan da seçim, hani bir yandan erken seçim istiyoruz. Erken seçimin koşullarına uygun işle yapıyoruz aynı zamanda. İktidarın erken seçimi göze alamadığını görüyoruz. Ama bunun ortadan kalktığını düşünmüyoruz. Kışa girmeden yapabileceğiniz son tarih aslında Kasım'dır. Kasım biraz ondan dolayı söyleniyor. Ee, bir taraftan da tabii Adalet ve Kalkınma Partisi sürekli diyor ki biz seçim istemiyoruz. Yani seçim doğru değil. İşte bunu farklı gerekçelere bağlan-, bağlıyorlar. iki bin on sekiz hatırlayın. Erken seçim olmayacak diye bağıra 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 biz seçime gittik. Yani iktidar partileri erken seçim olmayacak diye iki güne bir demeç veriyorlardı ve çıktılar, e, takvim açıkladılar, erken seçim olacak dediler. Dolayısıyla iktidarın ipiyle kuyu inilmez. Onların sözüyle hareket edilmez. Biz muhalefet partisi olarak kendi iddiamızı koyuyoruz ve ona göre çalışmalarımızı yürütüyoruz. Türkiye'de yoksullaşma artıyor.
Evet.
Türkiye'de ekonomik kriz, hani krizdi. Pandemi döneminde buhrana dönüştü. Yani biz bildiğiniz Ağustos iki bin on sekizden beri krizdeyiz. dört sene sürüyor. dört sene oldu.
Yani Türkiye'nin daha önce böyle dört sene süren bir krizi olmadı. Bir şok yaşanırdı. Ona V tipi diyor ekonomistler. Hızlı bir şekilde bir dip yapardı. Sonra çıkış başlardı. İşte altı ay, bir sene içinde bir toparlanma ortaya çıkardı. Şimdi biz dört yıldan beri krizdeyiz. Gittikçe daha da kötüye gidiyoruz. Tünelin sonunda ışık görünmüyor. Şimdi bu tabloyu değiştirmek için neye ihtiyaç var? Türkiye'nin hikayesinin değişmesine ihtiyaç var. Hikayenin değişmesi için iktidarın değişmesi lazım. İktidarın değişmesinin yolu seçim olması. Dolayısıyla biz bu nedenle seçim istiyoruz. Şimdi hatırlayın, Ocak ayında e, şeye zam yaptılar. Asgari ücrete. Ve çıktılar, dediler ki tarihi bir zam yaptık. O tarihi zam dedikleri zam e, emekçinin cebine girmeden eridi gitti. Sonra döndüler, ikinci bir zam yapmak zorunda kaldılar. Temmuz ayında altı aylık süre dolduktan sonra ikinci bir zam yapmak zorunda kaldılar. Asgari ücreti beş bin beş yüz liraya çektiler. Yani siz gazetecisiniz, dolaşıyorsunuzdur. Ya asgari ücret beş bin beş yüz lira oldu, ben rahatladım diyen bir kişiye rastladınız mı? Ben rastlamadım. İşveren tarafından bakarsanız işveren huzursuz. Çalışan tarafından bakarsanız çalışan geçinemiyor. Herkesin mutsuz olduğu bir Türkiye'yi yaş- e, yaratma becerisini gösterdi Adalet ve Kalkınma Partisi. Kritik bir seçime doğru gidiyoruz. Türkiye işte ağır bir tahribat altında. yirmi yıldan beri Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yönetiliyor. Ön seçim ya da başka bir yöntem. Yani ön seçimin karşılığı merkez ataması değildir. Ön seçim ya da başka bir yöntem. Hangi yöntemi kullanırsak kullanalım, vatandaştaki e, nabzı taşıyabilen arkadaşlarımızı, önümüzdeki dönem bir iktidar dönemi olacak. İktidar döneminde meclisin çalışmalarını aktif bir şekilde sağlayabilecek, bunu yürütebilecek olan arkadaşlarımızı ön plana çıkaran, arkadaşlarımız derken partilerimizi, aday olmak isteyen insanları ön plana çıkan bir yolla bunu yapmak lazım. Vatandaştaki iradenin sandığa ve parti oyuna yönelmesini mutlaka sağlamak lazım. Partili arkadaşlarımızın motivasyonunu da düşürmeyen bir iş yapmak lazım. Şimdi adı yani ön seçim ya da başka bir yöntemle dair bir karar verilmiş değil. Ama karar ne olursa olsun bunların e, bu söylediğim şeyleri e, içeriği koruyan bir iş olması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin rozetini kendi ceketinin yakasına ve gönlüne e, takan ve bundan gurur duyan insanların partiye katılmasından biz de gurur duyuyoruz. Bizim herhangi bir şeyimiz yok. Ön yargımız, tereddüdümüz yok. Süre yönetimi olarak bakarsanız kimseye nasip olmayan bir iş. Yaptıklarıyla ölçerseniz, kriteri oradan koyarsanız e, maalesef facia. Şimdi birkaç gün önce, birkaç gün önce K P S S sınavı iptal edildi. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Hepimiz bir şekilde o sınavlara girdik. Bazen adı Ö S Y M oldu, üniversite için girdik. Bazen K P S S oldu, bazen başka bir şey oldu. Ya yirmi yıllık bir iktidar, yirmi yıllık iktidarı boyunca düzgün, şeffaf, namuslu bir sınav yapamadı ya.
Şaibeyle geçti sürekli. iki bin on iki, yani son on iki yılda Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz on bir tane araştırma önergesi vermişiz. Bu sınavlar araştırılsın, bakılsın, şeffaf olsun. on bir.
On bir. Kaç yılda dediniz?
Evet. Son on iki yılda.
On iki yılda.
Hepsi reddedildi. Kimin oyuyla? Bazen A K P'nin oyuyla, bazen A K P M H P'nin oyuyla. Gelmiş olduğumuz sonuç, gelmiş olduğumuz sonuç, sonu, sınavlar, e, e, sorular ulu orta dolaşıyor ve, e, görevden alıp iptal etmek zorunda kaldılar. Şimdi bunun için, bunun için bir iktidarın çok büyük teknoloji kullanmasına gerek yok. Çok eskilerde de Türkiye çok, e, düzgün sınavlar yapabiliyordu. Teknoloji bu kadar gelişmemişti. Sadece düzgün, namuslu kadrolara çalışmayı aklına koymuş olması lazım. Siz K P S S sınavında niye soru çaldırırsınız? Bunu bir yöntem olarak defalarca niye yaparsınız? Oradan kadrolara, devlet kadrolarına girecek olan kişileri sınav, e, kriterine uymadan belirlemek için. Şimdi yazık değil mi bu ülkeye? Sayın Genel Başkanımızın altılı masanın adayı olursa bu, bu süreci yürütebileceği kanaatindeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bir genel başkanlık tartışması falan olmadığı kanaatindeyim. Öyle bir tartışma yok şu anda. Bizim bir tane hedefimiz var. Hani bir yandan konuşuyoruz, önemli sözler söylüyoruz. Diyoruz ki bu Türkiye için bir eşik, sıradan bir seçim değil. Türkiye'yi çok daha ileriye götürecek, hukuk devletinin yeniden inşa edileceği bir seçime gidiyoruz. Yani bir yandan bunları konuşurken bir yandan da sırtımızı dönüp biz genel başkanlık mücadelesi vereceğiz, işte şu arkadaşımız aday olacak. Bu, biz bu tartışmalara girersek önümüze koymuş olduğumuz hedefi, e, küçültmüş oluruz, ıskalamış oluruz. Oraya dönük olan motivasyonu küçült, e, şey yapmış oluruz, e, değersizleştirmiş oluruz. Dolayısıyla biz öyle bir çaba içinde değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuları kendi kurullarında en rahat halleden partilerden bir tanesidir. Ağrı'nın merkezinde esnaf ziyareti yapmak istiyorduk. Mitinge döndü. Genel Başkan çıkıp konuşma yapmak durumunda kaldı. Ağrı'nın, e, Ağrı'dan Cumhuriyet Halk Partisi iki bin on sekiz yılında yüzde kaç oy oldu diye bakarsak yüzde iki oy aldığını görürüz. iki. M H P'den sonra dördüncü parti olduğunu görürüz. Şimdi iki bin on sekizde yüzde iki oy almış bir partinin durumu yoktu iki hafta önceki ziyarette. Diyarbakır'da da, Van'da da, e, Urfa'da da, Batman'da da, yani bu sadece bir ilde, iki ilde ortaya çıkan bir şey değil, böyle bir hareketlenme değil. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki yirmi dört ili biz, e, Doğu masası kapsamına aldık. Yani Kilis'ten Erzurum'a doğru bir hat çizin. E, bu illerimizde bizim sekiz milletvekilimiz var iki bin on sekize göre. İşte iki milletvekilimiz olan Gaziantep'te var. Bir milletvekilimiz olan Tunceli, Adıyaman, Maraş, Elazığ gibi illerimiz de var.
El, Elazığ'da var.
Ama şu anda biz önümüzdeki dönem mesela Ardahan'dan, Kars'tan, Erzincan'dan, Diyarbakır'dan, e, Van'dan, Erzurum'dan milletvekili çıkaracağız.
Bu daha artar mı? Evet artar. Çünkü az önce işte sohbet ettik, seçim bu pazar olsa bu olacak. Seçim bu pazar olmayacaksa bir süreç olacak. O süreç içinde biz bu çalışmalarımızı devam edeceğiz. Ee, bizim gördüğümüz, bizim gördüğümüz Cumhuriyet Halk Partisi ile e, bölgede yaşayan vatandaşlarımız, insanlarımız e, arasında e, sıcak ilişkiler oluşmaya başladı.
Evet.
Bu bir süredir e, oluşmaya başladı. Ete kemiğe büründü. E, bu bizim oy oranımıza yansıyor ve e, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinin de e, vatandaşın da bize e, teveccühü sayesinde e, batıda sürpriz olarak görülen birçok yerden milletvekili çıkaracağını düşünüyorum. Bizim Hakkari'de şu anda üyemiz olmayan köy kalmadı. Biz Derece'ye de, Şemdinli'ye de milletvekili heyeti gönderiyoruz. Şimdi takdir edersiniz ki bunları da her seferinde basın açıklayarak yapmıyoruz.
Evet.
Ha, gizli saklı da yapmıyoruz ama düzenli olarak, sürekli olarak arkadaşlarımız oralara gidiyor. Vatandaşımız da oturuyor, konuşuyor, görüşüyor. Oradan gelen bilgiler, raporlar derleniyor. Bir sonraki adım planlanıyor ve böyle bir süreç yürüyor. Şimdi Doğu masasında bunu yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Türkiye geneliyle ilgili de şunu söyleyeyim. Tabii çok anket var.
Evet.
Yani e, basın kuruluşlarının yayınladığı anketlerin, örneğin Ağustos ayında yayınlanan anketlerin bir ortalamasını alıp baktığınızda daha anlamlı bir şey görüyorsunuz.
Evet.
Çünkü öyle anketler var ki Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, iki bin on sekiz oyunda gösteriyor. Öyle anketler var ki onun on puan üstünde gösteriyor. Şimdi bu kadar açıklık olmaz normal koşullar altında. Ee, biz dolayısıyla şeye bakıyoruz. Daha çok ortalamasına bakıyoruz. Ortalamasına baktığınız zaman şu çok net. Ee, iki bin on sekiz yılında bizim oyumuz yüzde yirmi iki nokta altmış beş genel seçim oyumuz. Ee, dokuz ay sonra yapılan yerel seçimleri kazanmışız. Her iki seçmenden birisi, her iki vatandaştan birisi bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanından hizmet alır hale gelmiş. Şu anda da oyumuz e, şeyin çok üzerinde. Yani iki bin on sekizde almış olduğumuz çok oy, oyun çok üzerinde. Belli bir anket üzerinden konuşmadığımız için daha genel bir şey söyleyeyim. Biz şu anda birinci partiyiz. Ha diyeceksiniz ki hangi ankete göre? Ya da yüzde kaç? Kimi yüzde yirmi sekizde bizi yirmi sekiz buçuk buluyor, şey yirmi sekiz buluyor. Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi sekiz buluyor. Kimisi otuzda buluyor. Ama sonuçta e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önüne geçmiş durumdayız. Amacımız farkı açmak. iki bin on sekizdeki oyumuzun çok çok ilerisindeyiz Bursa'da. Ben Bursa'da milletvekili sayımızın artacağına kesin gözüyle bakıyorum. Yani iki bölgede de ayrı ayrı artacağına kesin gözüyle bakıyorum. Dolayısıyla toplamda da artmış olacak. E, partimiz e, şu anda gerek milletvekillerimiz, gerek belediye başkanlarımız, gerek il örgütümüz üzerinden ciddi bir çalışma yürütüyor. Bursa'da yapılan çalışmanın ulusal E, medyaya, dolayısıyla Türkiye'nin farklı yerlerine de yansıyan boyutları da var. E, burada yürümeyen bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı var. Yani süreci yürütemeyen bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. Ben kendisinin de çok mutlu olduğu kanaatte değilim. O da herhalde seçildiğine pişman olmuştur. Ee, önümüzdeki dönemde biz Bursa'yı alacağız. Ama ondan önce bir genel seçim var. Dolayısıyla önce genel seçimdeki iddiamızı bizim ortaya net bir şekilde koyup onu başarıya ulaştırmamız lazım ki ben Bursa'nın da bu konuda e, bizim Türkiye genelindeki iddiamıza katkı koyacak bir sonuç vereceği kanaatindeyim.